Hocam ben artık geçiyorum bunu, detaylıca konuştuk. 3 Haziran'da Gazete Oksijen'de sizin bir yazınız yayınlandı. Epeyce konuşuldu hatta bu yazı. Böyle biraz bununla alakalı konuşmak istiyorum sizle. Çünkü yazının başlığı da çok dikkat çekiciydi. Artık 40.000 lira maaşın varsa orta sınıf sayılırsın ve orta sınıf yeniden tanımlanmalı dediniz. Böyle hem bunu biraz açar mısınız? Bir de eskiden bu grup zengin değil miydi? 40.000 lira geliri olanlar.
<laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şimdi herkes dinlesin arkadaşlar. Borsa falan diyorsunuz ama güzel güzel sorular soruyorsunuz da. Güzel sorular da var. Şirketler elini taşın altına koysun. Tabii ki koyacak herkes. Ama şu anda geniş kesimler elini taşın altına koyuyor. Bütün sistemdeki likiditeyi bir kere devlet çekiyor. Şu anda kamu inanılmaz bir şekilde piyasadaki tüm likiditeyi almış durumda. Bildiğim kadarıyla Merkez Bankası'nda hazinenin 250 milyar lira parası var. Bu tabii ki bir seçime hazırlık. Büyük olasılıkla seçime hazırlıktır. Şimdi diğer taraftan gelelim bizim tanımımıza. Şimdi biz orta gelirli kesimi nasıl tanımlarız? Orta gelirli kesim bir kere çocuğunu iyi bir okulda okutan, yani yabancı dilini öğreten, bir okulda okutabilen, işte iyi bir evde yaşam kalitesi düzgün bir şekilde sürdüren, çoluğuyla çocuğuyla haftada bir yemek yemeye çıkan, bir güzel bir restoranda, yani Edirne'de demiyorum, hadi İstanbul'da restoranda oturup bir Boğaz'da bir yemek yemeye çalışan. Diğer taraftan yılda 15 gün iyi bir otelde, güzel bir otelde tatilini yapabilen bir vatandaştır. Doğru muyum Dicle? Yani şey budur.
Hı hı.
Yani çok ve aynı zamanda tasarruf eden bu kesim. Orta sınıf dediğimiz ve üst sınıfa geçiyorum. Onları geçiyorum. Orta sınıf. Peki bugün evinize 40.000 TL para girmiyorsa, çocuğunuzu okutuyorsanız diğer bütün işlerden fedakarlık yapmak zorundasınız. Hepsinden arkadaşlar. Doğru doğru Nadi Bey, onu söyleyeceğim. Yani şu önümüzdeki ayın enflasyonu da açıklansın. Ondan sonra diyeceğim ki 45 bin lira oldu bizim bu yoksulluk sınırı diyeceğim. Her ay bunu düzelteceğim. Çünkü bakıyorum etrafıma. Şimdi insanlar çocuklarını okula gönderiyorlar. Okul ücretleri şu anda iyi bir okul ücreti 80 bin TL'den başlıyor.
80 bin TL dediğiniz zaman Dicle, evlenmeyi falan düşünüyorsan düşün bunu. Yani çocuk falan yaparsan 40 bin lira paranız girerse 2 aylığını sadece çocuğun eğitim parasına vereceksin bu arada. Öteki hani yol gitti, yedi, içti, kıyafet falan bunlar falan yok. Şimdi bugün bir otele bir haftalığına tatile gitseniz en ortalama otelde 40 bin TL'ye bir hafta maksimum tatil yapabilirsiniz. Ya bırak onu, Antalya İstanbul'dan gitmek için bir de geldin zaten 3 bin 4 bin lira yol parası harcayacaksın. Yani şimdi bir hafta tatil yaptın, bir ay gitti. Bir çocuğu okula gönderdin, 2 ay gitti, geriye 9 ay kaldı. Sen hadi bakalım yemektir, içmektir, haftada bir dışarıda yemek yemektir, şudur budur. Bunları artık yapamıyoruz arkadaşlar, yapamıyor insan. Onun için diyorum ki bugün artık orta sınıf dediğiniz sınıf bir kere 40 bin TL'nin üzerinde gelir alması gerekiyor ki, gelir girmesi gerekiyor ki evin içine. Ben bu kişiye orta kesim diyeyim, yani 4 kişilik bir aileye bugün 40 bin TL paranın girmesi lazım. Zaten yoksulluk sınırını açıklıyorlar 20 bin lira civarında rakamlar. Yani 19 küsur 20 bin lira civarında rakam. Zaten ben de diyorum ki gerçekçi olun, gerçekçi olun. Çünkü etrafımda da gördüğüm, yani hesabını da yapalım yani. Oturalım bir gün isterseniz tek tek hesabını yapayım size bunun. Gerçekten de bugün 4 kişilik bir aile düzgün bir şekilde yaşamaya kalkarsa 25-30 bin lira zaten sadece kredi kartı borcunu ödüyor. Markete girdiğinizde 500 TL'nin altında şey yok yani. Asıl belki konuşulması gereken şeyler bunlar. Dolayısıyla biz burada asıl geniş kesimlerin gelirlerini nasıl artırabiliriz? Çünkü bu ülkede yatırım faize bakılarak yapılmaz. Yatırımı yapan şunu düşünür. Kardeşim gelecekte talep ortaya çıkacak mı? Ben bu yatırım yapacağım, gömlek üreteceğim. Bu gömleği satabilecek miyim? Eğer geniş kesimler bugün satın alma gücünü büyük ölçüde yitirmişse, satın alma gücü büyük ölçüde düşmüşse geniş kesimlerin, bu kesimlerin bir kere artık ileride bir mal talep etmeleri mümkün olmaz. Anlatabildim mi? O nedenle de bizim çok ciddi bir şekilde şunu düşünmemiz gerekiyor. İnsanların talebini, yani satın alma gücünü bizim ciddi anlamda desteklememiz lazım. Yani sadece büyümek değil, büyüyoruz. Peki büyüyoruz da geniş kesimlerin bu büyümesini bizim geniş kesimlere yaymamız lazım. Yani geniş kesimler bunu hissetmeli diye düşünüyorum.
Bu büyümeyi bütün kesimler bence şey yapmalı.
Peki.
Aç kalmaktan bahsetmiyorum Kürşat Bey. Aç kalmak başka bir şey. Bakın, aç kalmak başka bir şey. Aç kalmakla beslenme arasındaki farkı lütfen öğrenin. Aç kalmak farklı bir şey. Bugün gelir dağılımı bu kadar bozulmuşsa, bakın Meksika, Amerika ve Türkiye gelir dağılımı en bozuk olan ülkeler. Gerçekçi olun. Özellikle gelin ben size anlatayım. Hatta yazımı okuyun Oksijen'de. Oradan göreceksiniz arkadaşlar. Geniş kesimlerle paylaşmamız lazım. Sadece belli bir kesimi zengin etmenin, büyüyerek büyüyoruz. Bakıyoruz emeğin payı inanılmaz bir şekilde düşüyor. Karların payı inanılmaz bir şekilde yükseliyor. Bunda ne kadar ekonomiyi sürdürebiliriz? Bizim oturup gerçekten bu yani açlıkla beslenme arasındaki farkı, büyümeyle kalkınma arasındaki farkı bizim öğrenmemiz lazım. Yani büyümekle gelir dağılımını düzeltme arasındaki farkı bizim gerçekten oturup yeniden tartışmamız gerekiyor.